Merhaba, ben uzman estetisyen Gül Yıldırım. Şimdi sizlere medikal cilt bakımını anlatacağım. Cildimizi temizleyerek işlemimize başlıyoruz. Primatör ile epidermisin üzerindeki ölü hücreleri ciltten uzaklaştırıyoruz. Buhar ve ozon verilerek cilt gözenekleri açılır. Komedonların temizlenmesi için uygun zemin hazırlanır. Normal ciltlerde yirmi santim uzaklıktan, kılcal damarlı ciltlerde ise otuz beş santim uzaklıktan buharımızı veririz. Ultrasonik cilt temizleme cihazımız ile üst tabakada biriken yağların, komedonların temizlenmesini sağlarız. Vakum fonksiyonu sayesinde epidermis üzerinde bulunan ölü hücreleri temizler, lokalize olmuş yağ kütlelerini yumuşatır, siyah noktaların temizlenmesini sağlarız. Komedon çubuğumuz yardımıyla geriye kalan komedonları sıkarak temizliyoruz. Komedonlar temizlendikten sonra yüksek frekans mantar başlığımız ile ozon gazının kurutucu etkisi kullanılarak ciltteki mikrobun dezenfeksiyonunu sağlarız. Nem ve kolajen seviyesini artırıcı serumumuzu cilde uyguluyoruz. Galvanik başlık yardımı ile sürülen serumun cildin derinliklerine doğru itilmesini sağlıyoruz. Lifting cihazı ile elastikiyet artışı sağlanır, hücre metabolizması yeniden aktifleşir, mikrodolaşım aktifleşir, elastin ve kolajen üreten fibroblastlar uyarılır, kırışıklıklarda azalma sağlanır. Soğuk sıcak çekiç fonksiyonu sayesinde soğuk masaj ile hücrelerin gözenekleri kapanır ve kullanılan ürünler cilde hapsedilir. Ozon terapi ürünü yardımı ile cilt oksijenlendirilir. Cilt yapısına uygun olan maskemizi uyguluyoruz. Ve cildi maskeden temizliyoruz.
Kabinde kullandığımız üst segment ürünler ile nemlendirme masajımızı yapıyoruz. Güneş kremimizi uygulayıp cilt bakımımızı bitiriyoruz. Düzenli cilt bakımı yaptırarak canlı, parlak, pürüzsüz bir cilde sahip oluruz. Sivilce, siyah nokta, akne sorunlarının giderilmesinde, cildin elastikiyetinin artırılmasında, kolajen üretiminizin desteklenmesinde cilt bakımının büyük önemi vardır.